Nereden çekelim?
Evet, şimdi İznik Ayasofya Camisi'ne geldik. Buranın tarihi oldukça geçmişe ve detaylı bir şekilde var. Ama şu anda sadece İznik'i gezdiğimiz için, genel bir gezi yaptığımız için şöyle çevresini göstermek istiyorum. Detaylarını bu Ayasofya ile ilgili olan detayları açıklama kısmına yazıyor olacağım mutlaka. Kaçırdığım ya da yanlış aktardığım kısımlarda olsun çok istemiyorum. Şöyle dış kısmını oldukça güzel ve temiz, başarılı buldum arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Şuradan çimlere basmak istemiyorum ama şuradan devam edelim. Evet. Bakın şurada bir tarihi yapı var. Gel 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 anlat.
Yok, anlatmayacağım.
Anlat anlat gel gel.
Anlatmayacağım.
Gel gel. Burada ne yapılıyor diyordun?
Yok. Burada kafesin altındaki mozaiğin olduğu yerde infazlar işte cellat kelle kestiği yer falan oranın olduğunu söylüyorlar yani. Bizim geçen geldiğimizde öyle anlatmışlardı. Ama çok tozlu topraklı yani.
Evet. Çünkü şu an biraz bakımsız kalmış. Az önce söylediğim gibi dış çevreyi güzel, temiz bırakmışlar ama bazı yerlerde tabii ki insanlarımızın attığı çöpler var. Yani aşağıdaki doğal çöplere bir şey söylemiyorum, yaprakları, ama az önce çektiğim tarihi yapıların olduğu kısımlarda insanların bıraktığı çöpler vardı.
Evet arkadaşlar, bu Ayasofya'da özellikle Hristiyan dini için 325'te konsil toplanıyor. Bu İznik Konsili Ayasofya'da toplanıyor. İlk konsil ve bu konsilde 4 İncil kabul ediliyor. Ve İznik tarihi bir yer olarak gerçekten çok önemli. Özellikle Hristiyan dini için de önemli bir yer arz ediyor burası. Konsiller vardır Hristiyanlıkta ve ilk konsil olan 325'te gerçekleşen bu konsil İznik'te Ayasofya'da gerçekleşiyor. Burada gerçekleşen konsille birlikte 4 İncil kabul ediliyor. 4 İncil birlikte olarak Kabul ediliyor. Matta, Markos, Luka, Yuhanna kabul ediliyor burada. Onun dışında teslisin 3 unsuru kabul ediliyor. Baba, Oğul, Kutsal Ruh ve aynı zamanda Paskalya Bayramı da burada kabul ediliyor. Bu önemli kararların alındığı yer İznik arkadaşlar ve ilk toplanan konsil yeri olarak da kabul ettiğimiz 325 tarihi oldukça tarihi geçmişi fazla olan ve günümüzde de değerini oldukça devam ettiren bir yer bizim için.
Teşekkür ederiz bu çok özel bilgileri bize aktardığın için. Evet, şimdi içeriye doğru giriyoruz. Bu kısımla ilgili anlatmak istediğim bir konu, bir şey var mı?
Burası dediğimiz gibi Ayasofya Camii. Şu an Orhan Camii olarak da geçiyor. İki ismiyle birlikte anıyoruz. Giriş yeri buradan. Buradan içeri giriyoruz.
Evet, şurada bir görsel hazırlamışlar bizim için. Ben size onu da göstereyim. Evet, şimdi içeriye giriyoruz. 1331 Orhan Camii olarak.
Biz biraz oturma alanı anlatacağız. İşte de bu kapalı alanda da taç giydirme töreni yapılıyormuş. Bunun için kullanılan giriş kısmı ve burası özel bir yer olduğu için bu şekilde çevrilmiş. Gördüğünüz gibi zaten yerdeki mozaikleri de duruyor, korunmuş bir şekilde.
Evet, bu kısmı özel olarak koruyorlar. Burası ibadet alanı günümüz için.
Burada silüet var bak. İsa'nın silüeti gördün mü?
Evet, insan silüeti var.
Ve Ayasofya'da, İstanbul'daki Ayasofya'da olduğu gibi bu silüetlerin etrafında, kafasının etrafında bir halka var.
Bak Kübra anlatıyordu onu.
Bak eli orada, elinin üzerindeki.
Evet, bizim için Hristiyan inancındaki bu anlayışı yansıtıyor. Bu görsellerdeki durum aynen İstanbul'daki Ayasofya Camii'nde gördüğümüz görseller gibi. Korunmuş cam mekanın arkasında bizler için sunuluyor.
Hemen o az önce gösterdiğimiz camın üst tarafında şöyle bir özel görseller var.
Burayla ilgili bize anlatacağınız bir şeyler var mı?
Var. Bu mermerin kalıntıları tabii ki bu. Hristiyan dinine göre yapılan bir şarap ayininde burada tamamlanmış bir sehpa ya da masa tarzı bir şey olduğunu düşünelim. Onun üzerinde yapılıyormuş. Ayin burada yapılıyormuş zaten. Bu üç tane pencerede baba, oğul, kutsal ruhu simgelediği söyleniyor bize.
Evet, şimdi bu kısma geldik. Hemen buradan yukarı çıkınca merdivenle. Burayla ilgili bildiklerini de bize anlatır mısın?
Burası bir lahit, yani bir mezar, mezar taşı. Buranın bir papasına ait olan, yani tam olarak hangi kime ait olduğunu bilemiyoruz. Ama bu bir lahit işte. Şu an içerisinde herhangi bir şey yok.
Şurayı gösterelim.
Ve kubbeye doğru uzanan girişte gösterdiğimiz simgeler, figürler aynı şekilde burada korunmuş. Fakat yangın ve tahribattan dolayı gün geçtikçe daha fazla siliniyor tabii ki. Kavislerde gözüken desenler olabildiğince kendini korumaya çalışmış. Ve şu tarafta gördüğümüz bir melek figürü var. Bunlar aynı şekilde Ayasofya'da da var. Yani bu Hristiyan inancına bağlı olan bir şey. Yukarıda da var bak. Kubbenin altındaki yerde her bir pencere arasında var.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Tabii fetih sonrası burası Müslümanlar, yani her fetih sonrası yapılan bir uygulama olduğu gibi burası da Müslümanların ibadet yeri olarak kabul uygulama yapılmış tabii ki.
Göre düzenlenmiş.
Yani kıbleye, o zamanlar kıbleye doğru olan simgelerin silindiğini söyleyebiliriz. Çünkü birçok yerde olduğunu düşünüyorum.
Evet. Şimdi yavaş yavaş çıkalım. Teşekkür ederiz bu bilgiler için.
Bir kere 100 lira taktı.
Hemen Ayasofya'nın yan tarafında bulunan mağazalar. Burası da az önce gezdiğimiz Ayasofya Camii. Devam ediyoruz. Tamam.
Evet, burada gördüğümüz cami Hacı Özbek Camimiz. Bu Osmanlı'nın ilk camisi. Sultan Orhan zamanında inşa edilmiş bir cami ve bizim için ilk cami olma hasebiyle çok önemli. Ben önemli olduğunu hissediyorum. Şimdi bu camimizi ziyaret edip inşallah içinde namaz kılacağız. İznik'te, İznik merkezde Ayasofya Camii'ne çok yakın. Burada namazımızı kılacağız, ibadetimizi edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, camimizin içine giriş yaptım şu anda.
Küçük bir cami. Zaten ilk cami olma hasebiyle de bize bunu hissettiriyor. Ama çok güzel ve samimi cami. Sadeliğiyle ön planda. Evet, şimdi biz vakit namazımızı kılacağız. Ezan okunmak üzere. Ve bu şekilde size de içini göstermek istedim.
Evet, Hacı Özbek Camisi'nin bahçe kısmında şöyle bir güzel bir görsel hazırlamışlar bizim için. Çok güzel.
Ne olduğunu biliyorum. Böyle çekim.
Evet, İznik Çinicilik Çarşısı'na girdik şimdi. Biz buraya daha önce girmiştik. Sizin için tekrar giriyorum.
YouTuber'ın gerçek yüzü.
<laughs>
Tehdit ettiler.
Almayayım da valla bak aldı kız, Allah'ım yarabbim.
Tamamen Mısır olan. Mısır şimdi Yunanistan'la bilmem nereyle iç içe diyor ya.
Evet, şimdi çarşıdan geldiğimiz noktadan çıkıyoruz. Ve evet, şimdi tarihi hamam İznik'te. Az önce gezdiğimiz takı çarşısının hemen devamında. Oldukça içi böyle harabe gibi bir şey. Restorasyonu yapılmamış. Devam ediyoruz biz ileriye doğru. Burası da Bursa Yeşil Cami. Taş yapısı oldukça güzel görünüyor.
Cami adını minaresindeki yeşil, mor, kobalt mavisi ve firuze renkleri olan çinilerinden almış. Süsleme motifinin desenini geometrik geçmeler oluşturuyor. Yani geometrik desenleriyle geçişler olduğunu görmekteyiz. Çinilerin büyük kısmı restorasyon sırasında yenilenmiş. Sadece alt bölümdeki kısımlar orijinalmiş. Bu çini minare Orta Asya'dan beri Türklerle batıya doğru gelen Selçuklu <laughs> minare geleneğinin ilk dönem Osmanlı sanatına önemli örneğinden bir tanesi. Yani erken dönem Osmanlı mimarisinin bir örneğini görüyoruz burada. Süslemeleri, işçiliği, taş oymacılığı, özellikle giriş kısmındaki taş oymalarını görüyoruz. İçerisinde de aynı şekilde süslemelerin mevcut olduğunu görüyoruz. Bu da bizim ilk dönem mimarisinin güzel örneğini gösteriyor bize. Gerçekten çok ihtişamlı. Özellikle minaresine baktığımız zaman çok etkileyici olduğunu görebilmekteyiz. Renkler özellikle birbiriyle uyumu harika gerçekten.
Teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Bir yerde şey oldu.
Bu caminin minaresini görmenizi istiyorum. Tamamen çini. Şöyle biraz yakınlaştırıyorum. Gerçekten muhteşem. Harika bir tasarım var. Şöyle. Burası da yan tarafı. Sütunları ve bahçesi.
Ben onu okudum. Neden demişler biliyor musun? Minaresinin minareleri tamamen çinilerden oluşuyor.
Gezilerimize devam ederken şöyle bir daha sonradan bulunan geçmiş döneme ait bir kalıntının olduğu kısım. Çalışmalar devam ediyor.
Bakın şurada su kuyusunun olduğu yer.
Sanırım şunlar da ocak olabilir. O dönemin ateş ocağı. Baksana fırın galiba.
Şunlar evet ocak olabilir.
Şu fırın olabilir.
Evet.
Erkek girişi.
İkinci Murat Hamamı.
Burada internetini açsana.
Evet, bugün gezimizi bunu burada sonlandırıyoruz. Buraya gelince Köfteci Yusuf'un ilk yerine gelmeyi unutmayın.
4 aldım. Onlar da onu tekrar yapamayacağım.
Arabamıza doğru gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.